Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere NAACAL tabletlerinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Pasifik adalarında özellikle Tahiti, Samoa, Tonga, Cook gibi adalarda bulunan arkeolojik kalıntılar, Meksika ve Mexico City yakınlarında bulunan taş tabletler, Kuzey Amerika'da bulunan ilkel Amerikalıların yazıları ve kitabeleri, eski Yunan filozoflarının kitapları. Bu belgelerden en önemlileri, arkeologların da bilimsel belge olarak gördükleri pişmiş topraktan yapılmış tabletlerdir. Bu tabletlerdeki bilgilere göre Mu uygarlığı Pasifik Okyanusu'nda var olan on binlerce yıl önce yeşermiş ve yaklaşık 12.000 yıl önce çeşitli depremler ve volkan patlamalarıyla birlikte sulara gömülmüş olan bir uygarlıktır. Atlantis kıtasıyla Mu kıtası hemen hemen aynı dönemde batmış olmasına rağmen Atlantis daha çok tanınır. Oysa bugünkü bilimsel bulguların ışığında Mu kıtasının Atlantis'ten çok daha yaşlı bir kıta olduğunu, üzerinde yüz binlerce yıl pek çok kültürün oluştuğunu, bu kültürlerin ana kıtadan Atlantis ve diğer bölgelere yayıldığını ve dünya tarihinde en az Atlantis kültürü kadar önemli bir yeri olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. James Churchward, Mu uygarlığının eldeki mevcut belgeler incelendiğinde 50.000 yıldan daha önce başladığını söylemektedir. Ve bu tarihi jeolojik araştırmalarda doğrulamaktadır. Hintlilerin Ramayana destanında, Maya kutsal metinlerinde ve Mısır'ın Ölüler kitabında kısmen ya da açıkça Mu uygarlığından söz edilmektedir. Fakat Mu uygarlığının dini ve mitolojik kimliğinden sıyrılıp konuyu bilimsel bir temele oturtan ilk kişi James Churchward'tır. Hindistan'da görevli bulunduğu sırada bir tapınağa konuk olan James Churchward, Batık Mu uygarlığı hakkında ilk bilgilerini bu tapınaktaki arşivlerden edinir. Naga Maya dili denilen çeşitli şekillerden, sembollerden oluşan çok eski ve ölü bir dilde yazılmış olan bu tabletler Mu kutsal metinlerinden kopya edilmiştir. Naga Maya dili Hindistan'daki arkaik Sanskritçe olan bilinen en ilkel Hint dilinden daha eskidir. James, Naga Maya dilini bilen başrahipten bu ölü dili 2 yıllık bir çalışma sonunda öğrenir. Ve rahibin de yardımıyla bu tabletlerde yazılanları çözer. Burada yazılanlara göre bu yazılar 15.000 yıl önce yazılmış olup Hindistan'a Mu'nun bilim rahipleri dedikleri Nakaller tarafından getirilmiş tabletlerdir. James bundan sonra Güney Pasifik adalarına, Orta Asya'ya, Mısır'a, Sibirya'ya, Avustralya'ya, Orta Amerika gibi daha birçok yere giderek Mu'nun varlığına ilişkin pek çok kanıt elde eder.
James'ten başka Amerikalı bir arkeolog olan William Niven de 1921-1923 yılları arasında yaptığı Meksika kazıları sırasında bulduğu 2600'ü aşkın tablette Mu uygarlığının varlığına ilişkin geçerli kanıtlar elde etmiştir. Tabletleri inceleyen Carnegie Enstitüsü uzmanları bunların gerçek tabletler olduğunu ve şimdiye dek bilinen hiçbir uygarlığa ait olmadıklarını açıklamıştır. Niven'in araştırmalarını duyan Churchward, Meksika'ya gelerek bu tabletleri inceler. Ve bunların Hindistan'da gördüğü tabletlerdeki Nagamaya diline çok benzeyen bir dilde yazılmış olduğunu görür. Bu tabletler bugün Meksika Müzesi'nde bulunmaktadır ve 12.000 yıl önce yazıldığı düşünülmektedir. Bilim Araştırma Grubu'nun çıkarmış olduğu serinin 10. kitabı olan Mu, tarih öncesi evrensel uygarlığın 29. ve 20. sayfalarında yer alan Niven ve Churchward'ın bulduğu tabletler dışında Mu'ya ilişkin diğer bilimsel belgeler ise şunlardır. Yucatan'da hazırlanmış eski bir Maya kitabı olan Toroano el yazması. Bugün British Museum'de sergilenmektedir. Toroano el yazmasıyla aynı yaşta olan bir başka Maya kitabı Cortesianus Codexi'dir. Bugün Madrid Ulusal Müzesi'nde bulunmaktadır. Paul Schliemann tarafından Tibet'te bir Budist tapınağında bulunan Lhasan belgesi. Yucatan'da Mu kıtası anısına inşa edilmiş Uxmal Tapınağı'ndaki yazıtlar yaklaşık 12.000 yıllıktır. Bu tapınakta geldiğimiz yer olan Batı ülkelerinin anısını korumak için inşa edilmiştir diyen kabartma yazılar bulunmaktadır. Meksiko şehrinin 60 mil güneybatısında yer alan Xochicalco piramit yazıtları bu piramit üzerindeki kabartma yazılara göre Batı ülkelerinin yıkımının anısına inşa edilmiştir. Niven'in Alaska'da bulduğu Mu kıtası sembolleriyle işlenmiş bir totem pol. Platon'un Timaeus ve Critias adlı eserinde batık kıtaya dair şu sözler geçer. Mu ülkesinde 10 halk vardı. Tüm bu belgelere dayanarak özellikle Churchward'ın bulduğu tabletlerdeki yazılar ayrıntılı olarak dünya ve insanın yaratılışı ve insanın ilk zuhur ettiği yerin Mu olduğu ifade ediliyordu. Bu tabletlerdeki yaratılış öyküsü kutsal kitaplardaki yaratılış öyküsüne çok benzer bir şekilde anlatılmıştı. Ayrıca kayıp kıtanın Pasifik Okyanusu'nda Amerika ve Asya kıtaları arasında bulunduğunu, Kuzey Hawaii'den Fiji ve Paskalya adalarına kadar uzandığını, doğusu ile batısı arasında 9500 kilometre, kuzeyi ile güneyi arasında yaklaşık 4500 kilometrelik bir mesafe olduğunu anlatıyordu. Kıta, deniz ve boğazlarla birbirinden ayrılan 3 ana kara parçasından oluşuyordu. Pasifik Okyanusu'na tek tek ya da gruplar halinde dağılmış kayalık adaların tümü bir zamanlar Mu kıtasının birer parçasıydılar.
Bu kıta üzerinde yaşayanlar yeryüzünü kolonize etmişlerdi. Mu kıtası bundan 12.000 yıl önce korkunç yer sarsıntılarından sonra su ve ateş girdapları içinde kaybolup suya karışmıştı. Ve beraberinde 83.000 yıllık bir uygarlığı da götürmüştü. Mısırlı rahip ve tarihçi Manetho'ya ait bir papirüs, Atlantis bilgelerinin idaresindeki 13.900 yıllık bir döneme işaret ediyor. Bu papirüs, Mısır tarihinin başlangıcına denk gelen yaklaşık 16.000 yıl önceki bir dönemi, Atlantis uygarlığının zirvesi olarak kaydediyor. Papirüste sözü edilen bilgeler Atlantis krallarıydı. 13.900 sene hüküm sürdüler. Atlantis 11.500 yıl önce yok oldu. O halde 25.400 yıl önce Atlantis bir krallıktı. Semboller, haritalar, fotoğraflar ve açıklamalarıyla Batık Kıta Mu'nun Çocukları adlı kitap, kayıp bir uygarlığın izlerini günümüz dünyasında sürdürüyor. Yaklaşık 12.000 yıl önce battığı varsayılan Mu uygarlığının izlerini süren ve bu uğurda hemen bütün dünyaya dolaşan James Churchward'ın ortaya koyduğu belgeler karanlık tarihe ışık tutmakla kalmıyor. Aynı zamanda başka coğrafyalarda yaşamış başka kültürlerin Hint, Peru, Maya, İnka, Mısır ve daha pek çok uygarlığın ortak motiflerinin kaynağını işaret ediyor. Mu uygarlığının ne zaman başladığı ve gerçek tarihi henüz yeterince kanıt toplanmadığı için bilinemiyor. NAACAL tabletleri ve Meksika'da bulunan diğer tabletler de bu konuda yeterince aydınlatıcı olmadı. Ancak tabletler Mu'nun kolonileşme ve uygarlığın temelini oluşturan öğretiyi yayma aşamasına 70.000 yıl önce geçtiğini işaret ediyorlar. 15.000 yaşında oldukları belirlenen NAACAL tabletleri evrenin başlangıcı ve ortaya çıkışı konusunda ayrıntılı öngörüler kapsamakta. Bu tabletlerin kozmogonisine göre evrenin başlangıcında sadece ruh vardı. Daha sonra bu ruhtan bir kaosun hakim olduğu uzay var oldu. Zamanla kaos yerini giderek düzene bırakmaya başladı. Ve uzaydaki şekilsiz ve dağınık gazlar bir araya geldi. Bu gazlar güneş sistemlerini ve gezegenleri oluşturmak için katılaştı. Katılaşma sırasında önce hava, sonra su oluştu. Sular dünyayı kapladı. Güneş ışıkları havayı ve suyu ısıttı. Bu ışıklar ve toprak altındaki ateş üzerinde su bulunan toprakları yükseltti.
Ve bunlar açık toprak oldu. Güneş ışıkları suyun içinde ve balçıkta kozmik hayat yumurtaları RNA ve DNA'yı oluşturdu. İlk hayat sudan çıktı ve tüm yeryüzüne yayıldı. Mu kozmogonisi ilginç bir şekilde günümüzde geçerli evren ve yaşamın oluşumu teorilerine çok benziyor. Bu denli benzerlik tesadüf olabilir mi? Sorularının cevaplarını inanıyoruz ki günü gelince tarih ve arkeolojik bulgular bizlere anlatacaktır. Mahabharata efsanesi ve Sodom ve Gomorra'nın yok oluşu, Aztek, İnka, Maya efsaneleri gibi diğer dinsel motifli ya da ezoterik kökenli bilgiler Atlantis ve Mu kıtalarının batışı teorilerini destekler niteliktedir. Günümüze gelinceye kadar gezegenimizde o kadar çok yok oluş ve yeniden yapılanış programı yaşanmıştır. Mu uygarlığı da bunlardan birisidir. Mu uygarlığı bir imparatorluktu ve imparatorların ünvanı Güneşin oğlu denilen Ra Mu idi. Mu İmparatorluğu'nun diğer adı da Güneş İmparatorluğu'ydu. Mu dilinde Ra kelimesi güneş anlamına geliyordu. Mu'nun kolonisi olan Mısır'da da Güneş Tanrı'ya Ra adı verilmiştir. Ayrıca kökleri Mu uygarlığına kadar uzandığı sanılan Japonya'da da imparatorun ünvanı Güneşin oğludur. Bunun yanı sıra eski Maya ve İnka uygarlıklarında da krallar aynı ünvanı kullanmışlardır. İmparatorun altında hem bilim adamı hem de rahip olan nakaller bulunuyordu. Ve bunlar yönetici sınıfı teşkil ediyordu. Kutsal Sırlar Kardeşliği'nin üyesi olan nakallerin tüm dünyaya yaymış oldukları Mu dini belki de insanlığın tanıdığı ilk tek tanrılı dindi. Nakaller bu dini sıradan insanlara, anavatan ve koloniler halklarına anlatırken anlaşılması daha kolay olan semboller dilini kullanmayı tercih ediyorlardı. Bu sembollerin ezoterik anlamlarını sadece inisiye edilmiş kardeşler ve imparatorun Ramu bilmekteydi. Nakallerin sembolleri daha çok geometrik şekilleri kapsıyordu. Nakal öğretisi evrenin ortaya çıkışında en önemli görevin Tanrı'nın geometrik ve mimarlık vasıflarına uygun bir açılımla ortaya çıktığını öngörmekteydi. Mu dinine göre Tanrı kutsallığı nedeniyle doğrudan ağza alınamazdı. Bir sembol vasıtasıyla ifade edilmezse sıradan insanlar tarafından idrak edilemezdi. Sembol, var ediciye duyulan saygı nedeniyle kullanılmalı, adı sık sık gerekli gereksiz anılmamalıydı. İşte bu yüce varlığın sembolü güneş, yani Ra idi. Tanrı'nın güneş olduğu iddiasındaki tüm saptırılmış iddiaların ve güneş kültü diye nitelendirilen inanışların kökeninde yatan olgu budur.
Doğal olarak da daha iyi anlaşılması için konan sembollerin yaratıcı güçle karşılaştırıldığı noktada bilginin yozlaşmaması mümkün değildir. Naacal öğretisinde güneş doğrudan tanrı değil, onun birliğinin ve tekliğinin kitleler tarafından daha iyi anlaşılması için seçilmiş olan bir semboldü. Sembollerin kullanılmasındaki bir diğer amaç ise belirli ifade tarzlarının kalıplaşmasını önlemek ve gelişmeler doğrultusunda sembollere yeni anlamlar yükleyerek dinin bağnazlıktan ve dogmalardan kurtulmasını sağlamaktı. Ancak uygarlık çöküp ana kaynak yok olunca zaman içinde bu sembollerin kendileri putlaştı ve çok tanrılı dinlerin doğmasına neden oldu. Semboller vasıtasıyla tek tanrıya tapınmayı öğreten dinin büyük rahibi, dolayısıyla Kutsal Kardeşlik Örgütü'nün de başı, Ra-Mu'nun kendisiydi. Ancak imparatorun hiçbir tanrısal kişiliği yoktu ve sadece konumu nedeniyle sembolik olarak Güneşin oğlu unvanını taşıyordu. Naacal kardeşlerinin öğretilerini yaydıkları ve yeni üyeleri insiye ettikleri mabetler kıtanın her yerinde kolonilere dağılmış vaziyetteydi. Dev blok taşlardan yapılan bu mabetlerin damları yoktu ve bunlara şeffaf mabetler deniyordu. Güneş ışıklarının insiyeler üzerine doğrudan ulaşması için mabetlere dam yapılmıyordu. Bu da bir tür semboldü ve ezoterik anlamı Tanrı ile insan arasındaki hiçbir engel olmayacağı şeklindeydi. Günümüz masonluğunda da aynı sembol kullanılmakta ve mason mabetlerinin tavanları sanki üstü açıkmış gibi gökyüzünü sembolize eder biçimde düzenlenmektedir. Sembollerin kullanımı ve uygulanması konusunda da elbette ki her grup kendi sorumluluğunu taşır. Bilgi köken itibariyle tektir ama uygulama insan nedeniyle çok çeşitlidir. Bilgiyi olumlu ya da olumsuz yönde kullanmak ise burada yaşayan bizlerin sorumluluğundadır. Evet arkadaşlar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.